Moldova Kişinev'e geldik. altı Temmuz Pazar günündeyiz. E, girişte çok fazla uğraştık. Yani şöyle pasaportlarımızı aldılar, ne için geldiğimizi sordular, otelimizi ve dönüş biletimize baktılar. Tek tek bir şeyler yaptılar pasaportun sayfasında. Bir on on beş dakika sürdü işlemlerimiz. Sonradan yorumlara baktığımda ülkeye girişin çok zor olduğu yazıyordu. Vizesiz olmasına rağmen acayip Türkleri inceliyorlar. Girişte böyle soruyorlar. Onun için uçak biletiniz ve otel rezervasyonunuz mutlaka yanınızda hazır bulunsun. Şimdi biz taksi uygulamasına bakıyoruz. Bolt ve Yandex Go varmış sanırım. Onlardan biriyle otelimize gideceğiz. Detayları çekeceğim. Havaalanının çıkışında böyle internet alabileceğiniz makineler var. Moldova Ulusal Tarih Müzesi'ne geldik. Eşyalarımızı otele bıraktık. Taksiyle bu şehir trafiğinin en yoğun olduğu bölgeye geldik. Hemen sağ tarafımızda da Ulusal Tarih Müzesi var. Oraya bir bakacağız. Burada da böyle pazar var. Alışveriş yapıyorlar. Bugün günlerden pazar, bir de tatil günü. Yolda bir döviz bürosu bulduk. kırk dolar kadar bozdurduk. Genelde kart kullanıyoruz çünkü. altı yüz altmış sekiz buranın parası aldım. kırk dolar karşılığı. Gittikçe pazarın içlerine doğru gidiyoruz. Burada aldıklarının kilosu doğru mu kontrol ediyorsun pazarın çıkışı. Çok sıcak dışarısı. Böyle bir A V M gördük, serinlemek için biraz girdik içeriye. Kuşlar çok ilginç, böyle gölge bir yer bulmuşlar. Hepsi toplanmış yatıyorlar. Bu az önce gezdiğimiz A V M'nin dıştan görüntüsü. Jack Daniels isimli bir kafenin önünden geçerken hoşumuza gitti burası. Şöyle bir atıştırmalıklar söyledik. Draft beer'ları var. O da oldukça güzel. Ortamı da böyle.
Şimdi burada bir şarap bağına geldik. Özel turlar oluyor. Bu arabalarla gezeceğiz. Detaylı bilgiyi resepsiyondan öğrenip sizlerle de paylaşacağım. Bayağı bir yol geldik. yirmi yirmi beş dakika kadar. Böyle bir ortamı var. Çok güzel.
Head, which was Grigore Gologan. And in two thousand five, we won the certificate for the largest wine collection from the entire world.
Şarap mahzeni turumuz başladı. Bize detayları anlatıyorlar.
I will invite you in to take a closer look.
Burası dünyanın en uzun şarap madeni.
And from the beginning, I will ask you to please do not touch the bottles, which will uh, protect them from the uh, light and from the noise that we have here in the cellar.
Guinness Rekorlar kitabına da girmiş. iki yüz kilometre uzunluğunda mahzen. Bize sadece beş kilometresini gezdiriyorlar. Buradakiler mesela bin dokuz yüz seksen yedi yılına ait.
In front of you, you can see the, the certificate that confirms that we have the largest wine in the Netherlands, from Poland, Ukraine, Romania, Moldova, Russia, and each one of them.
iki bin iki yüz euroymuş bunlar.
The wine was not produced here, it was brought here from another winery from Moldova, but it's not produced now.
seksen yedi yapımı.
We do not need to rotate every bottle and every day. We just keep the wine in steel, big steel and the wine is under the pressure in those metal steel tanks.
seksen yedi yılı en iyi üzüm çıkan yıl olmuş. Çok fazla şarap var seksen yedi yılına ait.
It's less dangerous, and we produce the wine in larger.
Bir sürü şey anlattı. Aklımda kalanlar bunlar.
We will be back. And in front of you, we have big wine, but are not actually. These are just the doors to the big tasting room, where I will invite you to take a closer look inside. So please come inside in the big tasting room.
Şimdi test etmeye geldik. Böyle güzel bir ortam. Şişelerimize bak, yedi şişe olması lazım.
And for I will say you only have the four, but you receive a sparkling wine.
Wow. Wow. <laughs> Türk olduğumuzu öğrenince bize Mavi Boncuk şarkısını çaldılar. Onda bunda şundadır, şunda onda bundadır. Mavi boncuk kimdeyse benim gönlüm ondadır. Turun sonunda da alışveriş yapabileceğiniz böyle bir gift shop'a geliyorsunuz. Bütün denediğimiz şaraplar burada var.
Two cappuccinos and the tart.
Krem de karamel, karamel gibi bir kafe. Burası çok meşhur burada. İnternette yorumlarını görmüştüm. Buraya geldik. Şimdi orayı deneyeceğiz. Cappuccino ve şu tatlıları aldık. Akşamları da böyle hareketli, renkli. Çok güzel. Burasını Türk halkı yapmış. Parkta da katkımız var Türkiye olarak. Ve git. Akşam olunca da böyle çok güzel oldu. Her taraf ışıklandı. Bir tane daha parka geldik. Burası da Türk halkının armağanıymış Kişinevlilere. Bayağı da büyük bir park. <laughs> Masraftan kaçınmamışız. <laughs> Güzel olmuş. Çok kalabalık, saat şu an on ikiye geliyor. İnsanlar parklarda yürüyorlar, dolaşıyorlar. Işıl ışıl şehir. Gündüzleri çok sıcak. Otobüsler var elektrikli. Kullanmadık biz genelde. Yandex Go ve Bolt uygulamasını çağırıyoruz taksi olarak. Çok pahalı değil taksiler. Bugünkü ilk durağımız Mojo Restoran. Burada sushi söyledik. Şimdi öğlen sıcağında çok dolaşmayalım diye. Burada biraz dinleniyoruz hava serinleyene kadar. Sushilerimizi söyledik. Şimdi deneme zamanı. Arkamda Albuşoara Göleti var. Yürüyerek buraya geldik. Bir görüntüleyelim istedik. Oldukça güzel bir gölet ama hava çok sıcak. otuz dokuz kırk derecelerde gölgelerden yürüyerek geldik buraya kadar. Şimdi güzel bir yer bulduk. Burada biraz dinleniyoruz. Böyle bir yer. Çatılara rüzgar gücüyle çalışan emiş fanları koymuşlar. Dikkatimizi çekti. Taksi beklerken eğleniyoruz. Çak. <laughs> Valea Morilor isimli parka geldik. Arkada böyle gölet de var. Burada plaj da varmış. Şimdi buraları bir inceleyelim istiyoruz. Buraya kadar yürümedik tabii, taksiyle geldik. Yakın bir mesafe ama e, yürünecek kadar bir hava yok. Oldukça sıcaktı. Şimdi gelin bakalım, şurada ben göleti görüyorum. Gölet gözüktü. Ha, plajı gördüm şurası.
Yiyecek şimdi seni.
Ay evet. <laughs> Uğur böceği bulduk. <laughs> Isırmaz umarım. <laughs> Kıpırdıyor. Aa! Ay uçacak. Dün gittiğimiz şarap turunda bize üç şişe şarap hediye etmişlerdi. Ama biz kabin bagajıyla geldiğimiz için bunları ülkemize götüremeyeceğiz. Bagaj hakkımız yok. Bunun için bugün bütün gün yanımızda şarap şişemizi dolaştırdık. Sonra ChatGPT'ye dedik ki bu şarabımızı nerede içebiliriz? Dedi ki halka açık yerlerde alkol tüketimi yasak. Bize burada Carpe Diem diye bir yeri önerdi. Orada gidip ücreti karşılığında oturup işte aperatiflerinizi alıp içebilirsiniz. Bir şarap yeri var dedi. Şimdi oraya geldik. Şarabımızı açtık, içiyoruz. Biraz sonra bize aperatif tabağı da getirecekler. Çok beğendik. Burada olmaktan mutluyuz. <laughs> Peynir tabağımız da geldi. Ortamda böyle. Nobil Otel'in rooftop'una geldik. Burayı da ChatGPT söyledi sağ olsun. Çok güzel çıktı. Şimdi size panoramik çekiyorum etrafta. Tam da böyle gün batımında denk geldik. Güzel oldu. Burayı mutlaka listenize ekleyin buraya gelecekseniz. Bir tatlı ve kahve deneyimleyeceğiz burada. Gelince onları da çekeceğim zaten. Ben panna cotta aldım. Böyle çok güzel süslü bir tabak da geldi. Tarık da böyle bir tatlı aldı. Çikolatalı. Arkamda buranın en meşhur yapılarından biri Zafer Takı var. bin sekiz yüz kırk yılında yapılmış. Osmanlı-Rus Savaşı'ndan kalan toplar eritilerek yapılmış bunu. Üzerinde bir çan bir de saat var. Ama şu anda ikisi de çalışmıyor. Sadece ışıklandırması var. En güzel fotoğraf noktalarından bir tanesiymiş Kişinev'in. Hadi gelin biraz daha yaklaşalım. Evet, çanı bulduk burada ama saat başı çalmıyormuş şu anda. Bir de saati bulalım bakalım. bin sekiz yüz kırk dedim ChatGPT'den aldığım bilgiye göre ama bin sekiz yüz otuz altı yazıyor burada. Saati bulamadım, etrafında dolaştım ama böyle güzel bir park var burada. Akşam da serin, güzel oldu. Çok güzel süslemişler. Böyle bir meydana geldik.
Bak hiç bir kere salladım. Geldi oraya.
Bugün Moldova'da son günümüz. Öğleden sonra uçağımız var. Gitmeden önce yolumuzun üzerinde kelebek bahçesi vardı. Buraya gelmek istedik. Kapıya bagajlarımızı koyduk. Bu güzel kelebekleri şimdi ziyaret ediyoruz. Çok güzeller. Aa, kaçırdık. Aa, sanal gerçeklik gibi gerçekten çok güzeller. Kocaman avuç içi kadar. Maviler nerede?
Из-за того, что нет сейчас активного солнца.
Video çekiyorum.
<laughs> Ben de fotoğraf gibi poz verdim. <laughs> Bunlar aldım. <laughs> Ay çok heyecanlı. Çocuk kaç saattir burnunda tutuyor. Ben elimde çok huylandım. Gıdıklıyor.
Portakallı değil mi?
Üç gün süren Moldova gezimizin sonuna geldik.
Oksijen maskesini ağız ve burnunuzu içine alacak şekilde yüzünüze yerleştiriniz.
Çok keyifli bir geziydi.
Bantları çekerek yüzünüze tam olarak.
Sıradaki durağa geçelim.